Mavi balon, mavi kıyafet, mavi saç, mavi ayakkabı. Siz de mavisiniz, ben de maviyim. P K X D başlıyor. Bugün her şey mavi olacak arkadaşlar. Üzerimden de anladığınız gibi. Hatta Hello Kitty evimi bile masmavi yaptım sizler için. Bu bir online yayın arkadaşlar. Siz de bu oyunu yükleyip benimle beraber oynayabilirsiniz. Bu insan arkadaşlar bulmuş, abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, gördüğünüz gibi şu an herkes şu anda masmavi giyinmiş. Her şey mavi başlıyor ve siz de masmavisiniz. Ben de masmaviyim. Ama masmavi olmayan bir şey var burada. Hayvanım ve saçım, değil mi? Hayvanımı değiştiriyorum, saçım için de kuaföre gideceğim. Evet, bakalım mavi bir hayvan var mı? Evet, su aygırımız var. Mavi. Ya biraz morla karışık bir mavi. Hatta mor gibi ama olsun. Başka hayvanım olmadığı için oluyor bunlar. Hatta hayvan kullanmayacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, o da bir şey. Neyse. Hadi bakalım, gidiyoruz. Kuaföre gidiyoruz. Saçımı değiştireceğim. Çünkü aynen her şey mavi gördüğünüz gibi. Hatta ayakkabılarım da mavi olduğu için onları da öyle giyindim. Hazır mısınız? Woohoo! Çok eğlenceli. Çok şık görünüyorsun diyor. Teşekkür ederim. O senin güzelliğin. Hadi bakalım. Şimdi kuaföre gidiyoruz. Evet, saçımı mavi yapacağım. Hiç mavi saç kullanmadım, bilmiyorum. Nasıl olacak acaba? Ve hangi saçı yapsam düşünüyorum. Her şey mavi olacak. Oo, zıplayarak gidiyorum çünkü yerler pembe. <laughs> Evet. Kuaförün dışı da mavi, fark ettiyseniz. Hemen oturuyorum. Hmm. Kuaförüm de mavi. Mavi. <laughs> Mavi. Kuaförüm de mavi. Aa, çok güzel oldu. Çok değişik oldu. Şimdi başka saç mı yapsak bir saniye? Mesela bu. Ay çok kötü oldu. Ay niye böyle oldu şu an, anlamadım. <gasps> Bu, bu çok tatlı oldu şu an. Bu çok şeker oldu. Aynen, küt saç yakışıyor. Bu da var. Veya bu da var. Bu çok parlak. Bu olabilir. Ee, bu mu? Yoksa bu mu? Ee, bu daha şeker ve açık bir renk diye bunu alacağım. Güzel. Aldım ve giyindim. Bakar mısınız? Ay çok güzel olduk. Oturdum. Hadi siz de oturun. Hadi siz de oturun. Evet, bugün her şey mavi. Siz de mavisiniz. Ben de maviyim. Bütün herkes mavi. Şimdi bazılarında topluluk açılmadığından dolayı e, mavi dediğimi bilmiyorlar bazıları. Evet, şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mavi ayakkabılarımızı giyiniyoruz ve mavi şeylerle ilgileniyoruz. Mesela deniz. Denize gidelim hemen. Hemen denize giriyoruz ilk öncelikle çünkü deniz mavi. Çünkü vay, çok güzel.
Evet, şu anda bir su aletine binmek istiyorum ama yani simide binmek istiyorum. Deniz simidine ama hiçbir şey mavi değil. Ama unicorn'a binebilirim bence. Unicorn aynen. Mavi de var çünkü unicorn'da, bak saçı mavi. <laughs> Şurası ufak bir bölümü şu kadarcık. Ne yapacağım biliyor musunuz? Yarışacağım. Bu arada öz, hashtag Özgün'ün görevleri yazıp bana görev yazın arkadaşlar yorumlarda. Ve o görevleri yapamazsam eğer yapacağım cezaları da yazın. Wow, çok güzel olacak. Eğer bunu tamamlarsam ne yapayım sizce? Mavi bir kostüm varsa onu alacağım. Elmaslı elmaslı hiç fark etmez. Sizin için elmas e, alıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu YouTube şeyine kayıt olduğum için P K X D'deki Creators'e. O yüzden oradan veriyorlar. Çok mutluyum yani, sizler için alıyorum. Sizler için oynuyorum. Ay düşüyordum. Arkadaşlar gerçekten tamamlayabildim ve ilk defa oldu bu, biliyor musunuz? Daha doğrusu ikinci defa falan. Ama çok nadiren buluyorsunuz. Hayır. Şaka galiba ya. Gerçekten mi? Hadi bakalım. Şimdi mavi olan bir yer olarak aa, Pet Shop'tan mavi eşyalar alabiliriz değil mi? Aynen. İlk önce mavi petim olsun da. <laughs> Değil mi? Hadi mavi balon alalım. Evet arkadaşlar, bu arada P K X D'de bir gün boyunca her şey prenses videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Vay, evet, mavi balon, mavi kıyafet, mavi saç, mavi ayakkabı. Siz de mavisiniz, ben de maviyim. Çok mutluyum. Ya. Hadi bakalım, şimdi nereye gidiyoruz? Ha, Pet Shop'a girecektik değil mi? Evet, hemen girelim. Ay, giremedim. Giremiyorum. <laughs> Ha, girdim. Güzel. Şimdi mavi bir tane e, şey almayı düşünüyorum. Yok mu mavi yumurta? Ha, şunlar mavi. Hangisini alalım? Hangisi daha mavi? Bu daha mavi. <laughs> Ama iki bin lira. Neyse. Nadir yüz olmuş bakın. Evimin yanında. Mavi olan aldım. En maviliği aldım. Yani şu an elimde olan en maviliği aldım. Bu arada sizin için bayağı bir param var artık. Ne isterseniz yapabilirim para harcayarak. Tabii ki bazı imkansız şeyler hariç. Mesela arkadaşlar e, elmasla bir ev almak istiyorum. Çünkü bu elmaslar harca harca bitmez diye düşünüyorum yani ben. Aa, dondurmacı! Dondurmacı da mavi. Sizinle dondurma yemek çok güzel olacak. Hadi mavi dondurma. Mavi dondurma gel buraya. Ya balonum gitti ya. Bana ne? Evet, oturdum. Hadi bakalım. Berra üç yüz altmış dört. Bu halimizle bir selfie çekmek istiyorum. Tabii videoyu başlatmadan önce ben sizlerle gizli gizli selfie çekiniyorum. Evet, mavi bir yer gerekiyor bize, öyle değil mi? Haksız mıyım? Hadi bakalım. Gelin buraya. Selfie çekiniyorum. Uf. Ya arkadaşlar nereye gidiyorsunuz ya? Neyse, biz pizza arkadaşımızla selfie çekinelim. Evet, pizza arkadaşımızla selfie çekindik. Bakar mısınız? Çok tatlı olduk. Evet, mavi o da mavi, ben de maviyim. Oo, çok güzel.
Hoppala. Buradayım. Arkadaşlar neden gelmiyorsunuz? <laughs> Anlamıyorum ben sizi. Neden uzaklaşıyorsunuz? Neden benden uzaklaşıyorsunuz? Neden böyle? Aa, partime geliyorsan gönderimi beğen. Okey. Geleyim partine. Nerede parti? Evet, birazdan mavi evleri gezmek istiyorum. Aa, şu gece mavi görünüyor. Evet, o zaman şimdi evime gidiyorum. Ay ne oldu? Ayakkabım bug'a girdi. Evet, şimdi evime gidiyorum. Size hem artık mavi olan, artık full full mavi olan Hello Kitty evimi göstereceğim. Ve arkadaşlar orada bir gün geçireceğim. Ayrıca mavi pijamalar giyineceğim. Böyle rutin olarak full mavi giyineceğim yani. Öyle anlatayım size. <laughs> Evet, şimdi gidiyoruz. Bakın evim mavi oldu. Mavi Hello Kitty evi bence çok çok tatlı gözüktü. Yani ben öyle düşünüyorum. Bakın. Ha, bu arada şunu da şey yapalım ya. Evet, alalım bakalım. yüz tane yumurta. on gün sonra bitiyor. Evet, şimdi hayvanımı açsam mı acaba düşünüyorum da. Açayım mı? Açtım. Açtım vallahi açtım. Şu an neler olacak? Ne? Ya kedi çıktı gerçekten mi ya? Bir de yaygın çıktı. O kadar para verdim, elmas verdim. İnsan artık... Ya bu ne yani? Evet, kim bu arkadaşımız? Özgüş T V fan arkadaşımız da evini mavi yapmış. Evet, her şey mavi olduğu için. Evet. Hadi bakalım gelin. Mavi evimi beğendiniz mi? <laughs> Hadi ilk öncelikle akşam yemeği yiyelim. Hadi bakalım. Evet, wow, şuna bakar mısınız? Şu anda çok iyi. Bir selfie çek diyor. Haklısın. Bir selfie çekmeliyim. Herkes otursun. Sen benim en iyi arkadaşımsın diyor. Siz de benim en iyi arkadaşımsınız. Şimdi ve evet, her şey mavi. Hashtag mavi. Hadi herkes mavi gelin. Maviler gelin. Wow, çok güzel çıktı ve çok tatlı çıktı. Tabii ki mavi yumurtalar da topladık. Paskalya tavşanına döndük. Ben onu fark ettim şu an. Gerçekten Paskalya tavşanına döndük. Aa, yayınlayamadım. Neden? Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bu çok güzel bir fotoğraf oldu. Yayınlamalı, yayınlaması gerekiyor. Bakın gördünüz mü? Hakkınızı savunacaksınız. Bak yayınladım. Wow. Ay. Çok şey oldu. Ay. Bayağı kalabalık olduk. Evet, tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu anda üst katı göstereceğim. Üst kata bakar mısınız? Tabii üst katın zeminini mavi yapmayı unutmuşum, kusura bakmayın. <laughs> Şimdi benim işim zaten alt katta. Şimdi arkadaşlar bir selfie çekeceğiz. Çektim. Şimdi biraz oyun oynayalım. Ne dersiniz? Hadi oyun, oyun oynayalım. Ne oynayalım? Oynayalım.
Oynayalım, ne oynayalım? Dans oynayalım. Roma dansı. <laughs> Çok şık görünüyorsun diyor. Teşekkür ederim. Evet. Hadi bakalım, herkes evime bekliyorum. Wow. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Mavi yiyecekler yiyelim. Ne dersiniz? Hemen mavi yiyecekler yiyeceğim. Aa, pasta olmaz. Pasta mavi değil çünkü. Mısır da mavi değil. Bana mavi bir şey gerekiyor. Tamam, mavi bir şey bulamayacağız. İkna oldum. Tamamdır. Şimdi o zaman e, evim bulabilecekler mi arkadaşlar? Ya bazılarını da kabul ettim de o yüzden şey yaptım. Neyse. Evet, artık bu arada bu odayı merak edenleriniz var. Bu oda arkadaşlar televizyon odası. Dandik böyle kıyt kıytırık bir oda yaptım burayı. <laughs> Öylesine. Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Artık yatma vakti ama <gasps> olamaz. Yatağım pembe olmadığı için uyuyamayacağım. Çok kötü hissediyorum. Aa, benim üst katta mavi yatağım var. Aha, mavi masa. Tabii sandalyem hala mavi değil ama mavi masa olsun. Şimdi ben böyle durayım en iyisi. Evet. Gerçi bilgisayar pembe. Oyun oynayamam ki. Ay. Ay, çok güzel, tamam, hemen selfie çekeceğim. Son olarak şurada da bir selfie çekineceğim. Zehra Prenses Esra oyunda. Evet, siz de gelin. gelin. Aa, çok güzel oldu. Hadi gelin. Hatta ben e, bazı arkadaşlarımız bize bulamadığı için hemen evet dışarı çıkıyorum. Aslında arkadaşlar gece mavi gözüküyor yer. O yüzden daha iyi. Hemen hadi bakalım. Evet arkadaşlar, siz neredesiniz? Ben şu an sizi kaybediyorum. Bu arada beni bulamayan arkadaşlar varmış galiba. Neredesiniz siz? Neredesiniz böyle? Arkadaşlar resmen video her şey mavi videosu çekerken kaybettim. Yok artık. Neredesiniz? Hadi gelin. Heh. Evet, şu an çok iyi, çok iyi, tamam tamam. Olamaz, sen siz de buradasınız. Merhaba. <laughs> Hadi gelin. Sizi bulabilsem bir. Hayır, bazılarınız, çoğunuz buradasınız zaten de bir saniye. Evet. Mesela burada hemen bir tane selfie çekeceğim. Bu anı kaçırmayacağım. Hemen. Aa, çok güzel. Hashtag koyabiliyor muyuz? Instagram gibi bir şey zaten. Evet, bu arada Instagram'a e, abone olmayı unutmayın sakın. Instagram'ı takip edin.
Ya etiket oluyor herhalde. Sıfır var. Aa, yok bu değil. Tamam, ne bu? Neyse, evet. yüz üç selfie çekmişim şu ana kadar. İyi bence. Yani iyi değil mi? İyi iyi. Böyle birinin de evine gitmek istiyorum, şanslı bir arkadaşımızın. Evet, hemen minnoş kedicikler Y T'nin evine giriyorum. Yani gözüm ona takıldı ilk. Hiç gitmemiştim galiba. Hemen beğeniyorum evini. Ay, tamam. Umarım mutlu olmuşsundur. Yani eğer izliyorsan. Ama çok tatlış. Neyse, evin içini düzenlemesi zaten önemli değil. Önemli olan eve alması. Belki para biriktiriyordur çok güzel şeyler almak için. Elmas biriktiriyordur. Olabilir. Evet. Neredesiniz? Hepinizi bekliyorum. Tamam. Benim evime gidelim diyor. Tamam gidelim. Fark etmez. Ee, kimin evine gitmemiştik biz? Papatyanın evine gitmemiştik. Bir de mavi. Vay. Aynen, bir de mavi, hiç Papatyanın evine de gitmemiştik. Tamam gidelim o zaman. Mavi ya bir de. Wow, çok güzel, tamam. Hemen gidelim. Ve geldik. Ay içi kıpkırmızı. <gasps> Arkadaşlar bir gün boyunca ne yapalım biliyor musunuz P K X D'de? Benim aklıma bir şey geldi. Ee, ateş versus su. Su versus ateş. Ateş ve su. Bakın ne yapacağız biliyor musunuz? <laughs> Böyle e, mesela bu maviydi. Her şey maviydi sadece. Ve e, başka fikirler de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir gün boyunca mesela her şey bu diyebilirsiniz ama renk değil. Renk söylemeyin. Onun yerine bir gün boyunca her şey şu şekilde olsun diye. Tabii sizin evinize gitmek dışında, çünkü neredeyse hepinizin evine geldim. Evet. Benim evime gidelim. Yo, gidebiliriz daha sonra belki. Bakarız. Hayır. <laughs> Çok... Aa, bu da mavi. Doğru ya. Yanları mavi şu anda. Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar, siz de şezlongda veda etmek istiyorum ve ondan önce de birkaç arkadaşımızın ismini okumak istiyorum. Elif Inoşkecik Y T var, Prenses var, Elif Çiçek var, Papatya var, Özgüş T V falan, e, Derin, Derin Oyun. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.